Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesi izledi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson'ın 66 santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali. Amerika bütçemize 120 milyon lira hibe etti. 120 milyon lira. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesi dedi Hikmet Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Evet, vatan hainiyim. Siz vatan perverseniz siz yurt severseniz ben yurt hainiyim, ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan. Vatan çöse boylarında gebermekse açlıktan, vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın. Fabrikalarımızda al kanımızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağlarınızın, vatan mızraklı ilmuhalse vatan, polis copuysa, ödeneklerinizse maaşlarınızsa vatan, vatan... Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığımızdan. Ben vatan hainiyim. Yazın üç sütun üstüne kapkara aykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala.